Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan bir New State Gameplay'de karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber New State'in ambarı olan, yani istasyon map'inde beraber oynayacağız arkadaşlar. Yeni bir seriye başlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Yani teker teker bütün silahlarla birer maç oynayacağım arkadaşlar. Her gün bir tane video gelecek arkadaşlar. O yüzden takip edip yani abone olup ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de yorum yaparsanız o yorumunuza güzel bir kalp bırakırım arkadaşlar. İyi seyirler. Şimdi arkadaşlar buna ne takalım? Buna ne takalım biliyor musunuz arkadaşlar? Biz buna bir namlu ucu takalım. Dürbün kendi dürbünü kalsın. Şarjöre de uzatılmış hızlı şarjör takacağız. İlk silahımız AK arkadaşlar. O yüzden AK'yi kuşanalım arkadaşlar. El bombasını değiştirebiliyor muyuz? Neyse. Hemen istasyon map'ine geçtik. Evet, gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi maçımız başlamak üzere. Maçımız başladı. Ben de sizin gibi arkadaşlar ilk defa oynayacağım. Arkadaşım oynamıştı, önerdi. Güzel, eğlenceli oynanır dedi. Ben de. Arkadaşlar bunlar nerede, ben mi göremiyorum? Önüme çıktı bir tanesi. Neyse öldük. Ben ama pek iyi değilim. O yüzden. Tam bir öldürme. Ah be. Evet arkadaşlar, dediğim gibi ilk defa oynuyorum ben de sizlerle beraber. O yüzden bence pek de bir sıkıntı olmaz arkadaşlar. Adam. Tamam, iki öldürmemiz oldu. Sayalım beraber. İki oldu bu. Şurada biri var. Hatta bunu FP alarak. Hop hacı. Şarjör değiştir. Tamam, 4 öldürme. Bas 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 şunu bas. Aga be. Arkadaşlar FPP'de biraz sıkıntı olabilir ama devam edelim.
Ya abi ya. Arkadaşlar bu tur iki maç oynarız herhalde bu videoda ya. Ben bir de AK kullanamıyorum ya. Çok yavaş sıkıyor. Ya bir şey yapayım diyecektim. Olmadı. 1 7. Devam edelim. Nerede bunlar? Burada arkadaşlar rakibin tabi yeri. Aha. Arkadaşlar orada biraz kill aldı. Gayet güzel bu arada. Şimdi orada herhalde herkes AFK, o yüzden bir tık daha bir adam öldürmeye de gidebiliriz. Hemen bombamızı alalım. Orayı direkt bombalayalım bence, bombalayabilirsek. Tamam. Soldan açılıyorum hemen. Ya neyse, bombayı da birkaç kişi öldürebildik mi? Öldürememişiz. Bu sefer de sağdan gideceğim arkadaşlar. Çünkü soldan geleceğimizi biliyorlar. Aynen aynen aynen. Tamam, güzel, gayet güzel arkadaşlar, gayet temiz. Yani ben pek sevmedim, yalan yok arkadaşlar. Şimdi New State'in ambarını pek sevmedim. Oyunu güzel. Oyun güzel ama hani ambarı güzel değil. Yani oyunu sevmedim değil, yanlış anlamayın. Oyunu sevmesem oynamam zaten. Neyse, çok şey yaptım. De şimdi. Ya bak arkadaşlar, benim hatam. Hemen şuradan bir maç şuradan. Adam zaten ilerledi karşı rakip tek başına. AFK olduğunu biliyor takım arkadaşının. Bu sefer nane yedi arkadaşlar. O nane yedi yani. Yerini biliyoruz.
Bak. Öldüremedik. Neyse arkadaşlar, hemen devam ediyoruz. Gelelim gelelim. Arkadaşlar aslında iyiyiz de adamlar çok pusuyor ya. Ya. Arkadaşlar izin verirseniz bir elliğine şu vektörü çekeyim şunları bir saniye. Yani sinirim bozuldu arkadaşlar o yüzden. Neyse arkadaşlar, iyi iyi. Oha be. Yeri değil herhalde. Neyse biz geri AK'mize dönelim. Evet arkadaşlar. Buradan atlayalım. Yarın da büyük ihtimalle yarınki silah Scar herhalde. Scar oynarım arkadaşlar. Ben Scar'la sıkmışız, pardon arkadaşlar. Vallahi fark etmedim. Arkadaşlar şu an ay, sustum bir an arkadaşlar, kusura bakmayın. Odaklandım az önce. Şimdi arkadaşlar can bastık ve yendik arkadaşlar. Tamam, bir maçta oynar mıyız arkadaşlar? Oynarız ya. Allah arkadaşlar dediğim gibi tam oynayamıyorum. O yüzden çok şey yapmayın. Linçlemeyin. Şimdi istasyonda maç. Ya mesaj gelme ya. Hemen hemen bir maç da yapalım.
Evet arkadaşlar, maçımız başladı. Evet, devam edelim. Az önceki kötü oynayışımdan dolayı özür diliyorum şimdiden arkadaşlar ama ben de ilk defa ambar oynuyorum. AK kontrol etmek zor. Hemen birini öldürmemizi aldık. Bomba geldi. Öl lan öl. Öl öl. Aa, nasıl ölmez o? Neyse arkadaşlar, olur arada böyle şeyler. Devam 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 devam. İki öldürme. Nice. Devam edelim arkadaşlar. Oyunu oynarken odaklanabiliyorum arkadaşlar. O yüzden ses çıkartamıyorsam kusura bakmayın. Öyle müzik eklerim büyük ihtimalle. DBS. Ben aslında bugün bunu oynayacaktım da arkadaşlar. Sırayla şey yapalım dedim. Bir seri haline getirelim dedim. Oynayabildiğim tek silah DBS zaten. Çünkü iki vuruştuk canım. Sen denk getiremediler, sen bile iyisin zaten. Şu aradan gözüküyor. Arkadaşlar. Nay nay nay. Noy noy noy. Bileydim şu dürbünü alırdım ya. Yine Scar'dayız. Scar'da olduğumuzu biliyorum da. Arkadaşlar şuradan hemen kör olma garantisi tekrardan. Adamlar kaç kişi? 2 kişi değil mi? 4 kişi. Yaklaşmayacağım, yaklaşmayacağım. Oha be. Oğlum DBS çok ayarsız. Güzel vurduk. 63 vurmuşuz, o kadar da iyi vurmamışız aslında. Neyse tamam.
Tabii git ya çok. Lan. Ya arkadaşlar, gördünüz mü? Gör gör. Bu tur sakar oynayacağım arkadaşlar valla. Sizin videonun buraya kadar izlemeyeceğiniz için. <laughs> Yani bütün videolarım 5 izlendiği için. Ya arkadaşlar, bakın bu DBS çok dengesiz. Siz devam ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar vallahi sıkıntı ya. Bu şeyi sevmedim, ambarı sevmedim. Onu kısaca söyleyebilirim. Aa, cana bak. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Oynayamıyorum çünkü. Yarınki videoda da ikinci silahımız Scar gelir büyük ihtimalle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Dur şunu öldüreyim, bir gideyim bari. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz.